Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Oyun içerisinde bir bölümün sonuna geldik. Bir devir kapanıyor. Altın top, siyah top ve gümüş topların bugün son günü. Geçtiğimiz seneden belki elinizde olanlar vardır. Bu sene biriktirdiklerimiz vardır. Bunları kullanmadıysak bugün kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Yarın sabah silinecekler. Eğer kullanmazsak bunları silip yerine GP de vermeyecek Konami. Bunları şimdi bir kullanalım istiyorum. Sayılı saatler kaldı. Yarın sabah oyun açıldığında bunlar olmayacak. Ve yeni oyunda da altın top, gümüş top kavramı yok. Onun yerine 1 yıldızdan 5 yıldıza kadar yıldız türleri olacak. Top açılımları, belki de yeni oyunda kart açılımları farklı isimlerle de olabilir. Paket açılımları FIFA Mobile'deki gibi mi olacak yoksa daha yeni bir tarz mı getirecek Konami? Nasıl bir top açılımları olacak merakla bekliyoruz. Şimdilik bir gelişme yok. Yeni oyunla alakalı herhangi bir bilgi yok. Belki yarın Perşembe yeni oyunla ilgili bilgiler de sızabilir. Onları da takip etmeye çalışacağım arkadaşlar. Peki bu videomuzda ne yapacağız? Birçok hesabımdan biriken siyah topları açacağız ve kadro kurmaya çalışacağız. Bakalım ilk 11 kurabilir miyiz? Biraz zor ama ilk 11'e hangi hesabımıza daha çok yaklaşacağız ve hangi hesaba ne kadar yüksek seviyeli futbolcular gelecek? Örneğin bu hesabımızda 17 tane siyah top birikti. Takımları da bu şekilde sıfırladım arkadaşlar. Gelen oyunculardan bir kadro kuralım. Bakalım ilk 11'e ne kadar yaklaşacağız? Hangi hesapta daha güzel top açılımı olacak? Hemen başlayalım. Bu hesap şanslı, 17 tane siyah top birikmiş. Diğer hesaplarda belki bu kadar olmayabilir. Bazılarında 13 tane 12 tane falan da gelmekte. Hızlı şekilde devam edelim. İlkinde 86'lık oyuncu geldi. 90 ve üzerinde oyuncu kaç tane çıkarabileceğiz? Ben o konuda biraz şanssızım. 80 ve 86 bu bantlarda gidiyoruz galiba. 90 üzerinde pek futbolcu çıkaramıyorum ne yazık ki. Hemen anlaş dedik. Acaba Mbappe herhangi bir hesaba gelir mi? Mbappe benim en çok beğendiğim normal kart oyuncularından bir tanesi. Van Dijk'ı da çok beğeniyorum, stoper oyuncusunu. Normal kartı bile çok iş yapmakta. Kaleci Loris geldi. Burada da 13 tane kaldı. Ve videonun sonuna top açılımının sonuna geldiğimizde de hemen ben hızlı bir şekilde kadroyu kuracağım. İlk önemli futbolcumuz yüksek seviyeli 91 stoper Van Dijk geldi. 90 üzerinde de ilk defa oyuncu düşürdük bu hesabımızda. Daha 12 tane daha var. Gelenlerden de şöyle bir ilk 11 çıkarabilir miyiz? Stoper Ramos geldi. İkinci 90. Normalde 90 ve üzerinde pek çıkaramam da bu hesap şanslı başladı. Bu hesap zaten haftalardır ikon futbolcu çıkardığımız hesap arkadaşlar. 4 hafta üst üste ikon futbolcu çıkardık. Hem de çok az myclub parasına. O hesaptayız şu an. Bakalım yarın gelecek ikonlarda da bu şansı devam edecek mi? 1900'e yakın myclub paramız var. Yarın da az myclub parasına ikon çıkarabilirsek savunmada özellikle sıkıntımız var. Kaleci ve savunma ikon oyuncuları yok bu hesapta. Orta alan ve hücum hattı çok güzel oldu. Neymar'lar var, Forlan, Fernando Torres, Michael Owen. Geçen hafta Iniesta'yı, Maradona'yı falan çıkardık. Bu hesap ikon anlamında uçuyor. Bu arada 90 ve üzeri sadece 2 tane verdi. Son 7. Hızlı bir şekilde de devam ediyorum burada.
Bayağı stoper geldi. Çok fazla stoper geldi. Çok dikkat etmedim ama forvet çıkaramamış olabiliriz. Sanki arada bir Depay'ı vermişti hücum hattında. Ağırlıklı olarak savunmaya oyuncu geldi. Savunmamız bayağı iyi oldu. Ve forvet Agüero 3. 90 ve üzeri futbolcumuz oldu. Diğer hesaplarda bu kadar yüksek gelecek mi bakalım. Defansif orta saha Busquets geldi. Savunma tarzında güçlü olan oyuncular çok sık geldi bu hesaba. 3 tane, son 3 ve hemen daha sonrasında kadroyu kuralım ve bir hücumcu daha. Icardi. Anlaş diyelim. Son 2. Santrofor. Hücumcu gelmedi dedim, üst üste artık forvetleri vermeye başladı. Şöyle sağ açık sol açık falan da verseydi güzel olurdu. Defansif orta saha Fabinho. Gelen oyunculara hemen şöyle bir kadro yerleştirelim arkadaşlar. Bir de kadro halinde görelim. İlk hesabımızdaki top açılımı sonucunda oluşan kadro bu şekilde oldu arkadaşlar. İki tane Fabinho geldiği için iki tane boşumuz var. 16 tane oyuncu geldi. Sağ bek sol bek orijinal yoktu. Ofansif orta sahada açıklara da hücum oyuncularını devşirdik. Hemen ikinci hesaba geçelim. Bakalım ondan nasıl bir kadro oluşacak. Yine fena bir kadro oluşmadı ilk hesapta. İkinci hesabımızdayız ve bu hesapta 16 tane siyah top birikmiş. Hemen başlayalım zaman kaybetmeden. İlk hesabımızda 90 ve üzerinde 3 tane futbolcu çıkarmıştık. Bakalım burada çıkarabileceğiz mi? En azından açık oyuncusu çıkardık. Az önceki hesapta sağ açık sol açık orijinal düşürememiştik. Burada hemen açıkla başladık. Gizli forvet Müller geldi. Az önceki hesapta çok savunmacı gelmişti. Burada hücumdan başladık. Bakalım nasıl devam edecek. En azından herkesin orijinal kendi pozisyonunda oynadığı bir ilk 11 çıkarabileceğiz mi? Sancho. İkinci sağ açık oyuncumuz oldu. Savunmaya da vermiyormuş pek. Bakalım bu hesapta nasıl gidecek. Kaç tane sağ açık oldu? Üçüncü sağ açık futbolcu. Bir de gizli forvet Müller. Takıldık kaldık. Sağ açıktan çıkamıyoruz. Üst üste sağ açıklar. Şimdi göbek Iniesta geldi. İleri diyelim. Yeni oyunda da merak ettiğimiz şeyler var. Mobilde resmi olarak ne zaman çıkacak? Silinecek oyuncular. Emekliliğe ayrılan futbolcular var. Konami'nin lisanslı olmadığı lige ya da kulüplere giden futbolcular da bulunuyor. Onları da Konami oyundan çıkarabilmekte. Oyuncuyla da herhangi bir anlaşması yoksa onlar silindiğinde de yerine GP verecek. Normalde geçtiğimiz senelerde oyuncu hediye ederdi. Bu sene dedi ki ikon bile silinse GP hediye edecekler. İkon silinme durumunda çok zarardayız. Savunmaya da sağ beki de takviye oldu bu arada. Bu hesapta ama savunma anlamında sıkıntı çekiyoruz. Stoper, kaleci falan pek gelmedi. Göbek, Iniesta gelmişti. Hücum anlamında çok sıkıntı yaşamayacağız ama savunma anlamında kötü bir gidişat var şu an. Kadroyu son top açılımlarına bağlı. İlk 11 oluşturmamız biraz zorlaşacak. Sonunda Alaba geldi. Sol bek oynatırız, stoper oynatırız. Bizim ama en kötü bir stoper ya da bir beke de falan ihtiyacımız var. Savunmaya kesinlikle gelmesi lazım. Lukaku santrafora geldi.
Son kaç oldu? 5. Hızlı bir şekilde devam edelim. Sonunda bir bakalım nasıl bir kadro ortaya çıkacak. Az önce Haaland geldi. Üst üste klas forvetler. Haaland çok güzel bir forvet geldi. Ama 90 üzerinde herhangi biri gelmedi bu hesaba. Üst üste forvetler Martinez. Savunmaya ver. Savunma. O kadar sağ açık verdi. Şimdi üst üste forvetler verdi. Bir bölgeye takılıyor. Üst üste aynı bölgeden veriyor. Bakalım bu sefer sol açık. Orijinal sol açığımız yoktu. Artık Insigne'yi yerleştiririz. Son iki top açılımı. Hesaplardaki topları da ben bir bir bitiriyorum. Altın top, gümüş toplar ana hesabımda çok birikti. Sonunda 90 ve üzeri Van Dijk. Az önceki hesaba da Van Dijk gelmişti. Bu hesaba da geldi. Ama bir stoper daha gelse iyi olur. Galiba iki stoper oldu. Alaba ile Van Dijk. Biri daha gelmesi lazım oraya artık. Kaleci yok bir de piyasada. Varane geldi. Üst üste güzel stoperler. Galiba kaleci çıkmadı. Hemen gelen oyunculardan şöyle bir kadro yapalım. Kaleci çıkmadıysa çok kötü oldu. Bir kaleci bile çıkaramamak. İkinci hesabımızda kaleci de gelmiş olsa güzel bir ilk 11 aslında oluşturmuştuk. En çok yaklaştığımız hesap Alaba sol bekte, Carvajal sağ bek stop. Herkes orijinal pozisyonunda şu an. Sağ açık Sancho, Haaland, solda da gizli forvet Müller. Oraya sol açık da düşürmüştük. Sadece kaleci çıkmadı. Normalde kaleci çıkar kaç tane. Bir kaleci gelse burada ilk 11'i oluşturmuştuk. Ne yazık ki herkesin orijinal pozisyonunda oynayabildiği bir ilk 11 bu hesapta da oluşturamadık. Hemen bir üçüncü hesaba geçelim arkadaşlar. Bakalım üçüncü hesapta nasıl olacak. Ben burayı bayağı bir beğendim. Hücum hattı da dengeli oldu. Savunma oyuncuları özellikle çok güzel oldu. Alaba da joker oyuncu. Her yerde oynatabiliyoruz. Orta alanda, stoperlerde. Güzel de oyuncular geldi. Varane, Van Dijk. Savunma hattını beğendim. Orta alan belki farklı isimler de olabilirdi. Hemen 3. hesaba geçelim. Arkadaşlar 3. hesabımızdayız ve bu hesabımızda 16 tane siyah top var. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. İkinci hesaptaki top açılımı daha hoşuma gitmişti benim. Herkesin kendi pozisyonunda oynadığı bir hesap oldu. Bakalım bu sefer nasıl bir top açılımı gerçekleşecek. İkinci de kaleci geldi. Az önceki hesaba bir tane bile kaleci düşürememiştik. Bu sefer kaleci çıkardık. Kaleyi sağlama aldık. Devam edelim. Yine kaleci ver. Az önce bir tane çıkaramadık. Şimdi üst üste iki tane kaleci oraya takıldık. Bakalım bu sefer kim gelecek? Göbek Toni Kroos vermişti. Yine Kroos'u verdi. Aynı ismi bir daha düşürmek kötü oldu. Bir de iki tane kaleci çıkardık. De Jong geldi. Göbek oyuncusu. Az önce hücum anlamında özellikle de sağ açığa takılı kalmıştık. Hücumda alternatifli bir hesap oldu. Santrafor Aubameyang gayet güzel bir oyuncu geldi. GF kenarda da oynatırız duruma göre eğer oralarda oyuncu gelmezse. Bu sefer sağ bek geldi. Az önce de çıkarmıştık. Yine Carvajal'ı çıkardık. Hemen devam edelim. Son 9 oyuncu kaldı.
Şimdilik dengeli aslında kadroyu yavaştan oluşturmaya başladık. Stoper de geldi. Belki bu hesapta bir ilk 11 çıkarabiliriz. Orijinal herkesin kendi pozisyonunda oynadığı. Sol beke ihtiyacımız var. Açıklara da oyuncu. Stoper bir daha geldi Skriniar. Sol bek, açıklar, oralara da oyuncu çıkarırsak tamamlanacak gibi. Kalecimiz var, forvetimiz var. Hadi bakalım. Defansif orta saha geldi. Sağ açık, sol açık falan da olsa iyi olacak. Az önce kaç tane sağ açık çıkardık? Bir tane sağ açık gelmedi. Ya da sol açık da gelmiyor. Santrafor geldi. Ben Yedder. Şu an hemen Aubameyang'ı kenara aldım. GF olarak artık. O bölgeler oyuncu çıkaramıyoruz. Tabii bu hesaptaki menajer de önemli. Hangi menajer var? Goretzka geldi, göbek oyuncusu. Belki iki forvetle bir ofansif orta sahalı farklı dizilişler de olursa o şekilde de takım oluşturabiliriz. Ya da 3 stoperli bir diziliş olur. Eldeki oyuncular bir 11 çıkarabilir. Şu an Navas geldi. 3. kalecimiz. Hemen devam edelim. Son 3 tane kaldı. Casemiro. Orta alana o kadar oyuncu geldi ki bu hesapta da orta bölgeye takılı kaldık. Göbek geliyor, dost geliyor. Oralarda kaldık. Son 2. Bir açık ver. Yine göbek. Bir tane açık oyuncusu vermedi. O kadar 16 tane top açılımından son. Bakalım ya sol açık ya sağ açık. Oradan bir bölgeye ver artık. Santrafor Dzeko geldi. Vermedi cidden, ne sol bek verdi ne açık oyuncuları. Bence çok güzel bir kadro olmayacak ama hemen bir bakalım kadroya. Bu hesabımızdaki oyunculara göre de bir kadro kurduğumuzda bazı bölgeleri kapatamadık. İki forvetli bir menajer olsaydı en azından hücum hattı daha farklı olabilirdi. Kullandığım dizilişte açık oyuncuları vardı. Hücum anlamında zaten 3 tane forvet düşürdük. 2 tanesi ağır, sadece Aubameyang onlar içerisinde hızlı. Çok güzel bir top açılımı olduğunu söyleyemem. Eksik bölgeler var. Farklı dizilişe geçmek gerekecek. Ve beni çok heyecanlandıran oyuncu sayısı da az olduğunu söyleyebilirim. 3 hesaptaki top açılımı da bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben en çok ikinci hesabı beğendim. Orada sadece bir kaleci gelmedi. En önemli yer gelmedi ama diğer bölgelerdeki oyuncular hoşuma gitmişti. Oraya bir kaleci uydurduk mu kadro kullanılabilir. Bu topları da eğer sizler de açmadıysanız arkadaşlar muhakkak bugün açmak gerekiyor. Yarın sabah Perşembe. Önemli haberler umarım gelir. Sizlerle ben de paylaşmaya çalışırım. Perşembe sabahları sızan bilgiler olmakta. Önümüzdeki haftalara dair herhangi bir etkinlik, kampanya falan olursa da Perşembeden sızmaya başlıyor. Ayrıca ikonlar, yarın ikonlar gelirse de yarın sabah erken saatlerde paylaşılmakta. Ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Farklı gelişme olursa da karşınızda olurum. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.